<coughs> Ay öksürükle başladım, kusura bakmayın kızlar. Selam kızlar, selam arkadaşlar, kanalıma, evime, Asikadın'a hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim, hazırlandım. Dışarısı felaket bir şekilde sıcak, dışarı çıkacağım kızlar. Çok inanılmaz derecede bir sıcak var. Hani kıyafet giyilmiyor o derecede. Ne giyeceğiz şaşırdık valla. Şimdi bunu da prim olarak kullanırlar, kullanabilirler. Ben birdenbire sıcakların bastırması benim moralimi alt üst etti. Çok sıcak. Saçlarımı inanın ki gelin başı gibi belki 20 tane tel tokayla toplamış bulunuyorum. Çünkü ben sevmem saçımı, yani sıcaklarda saçım hiçbir yere değmesin. Şöyle bir topladım saçımı. Şöyle bir etek giyindim. Şöyle de bir sıfır kollu bir bluz giydim üstüne. Çok sıcak. Çantamı da hazırladım. Dışarı çıkacağım. Çıkmadan önce videoyu dedim başlatayım dedim. Dışarıda devam edeceğim zaten videoya. Dışarıda devam edeceğim. Dışarıda şimdi araba sesinden çok anlaşılmaz diye burada dedim videomu başlatayım ben. Şimdi Nur diye birisi. Ulan Nur. Yazıyorsun orada utanmadan rezil. Hiç istemem bu tür videolar yapayım, bu tür konuşmalar yapayım ama gerçekten Allah hepinizin belasını versin. Allah hepinizin cezasını versin. Nur diye bir kaşarın birisi çıkmış oraya. Nur, kaşar, bak kaşar. Hem de eski kaşarlardan, eski kulağı kesiklerden. Çıkmış orada bir orman meselesi. Ormanda yok şu olmuş, yok bu olmuş. Ha, kendi ormandaki fantezilerini mi anlatıyorsun oraya çıkıp da? Hani o, tam net anlat yani, yarım yamalak anlatma bir şeyi. Tamam mı? Orada çıkmış oraya utanmaz, rezil, ismin, yani isminin güzelliğine yazık be. Tüh, Allah belanı versin gerçekten. Orada orman meselesini katıyor. Gözünle gördün mü? Görmedin. Görmediğin için sana buradan Allah bütün günahlarımı alsın, sana versin. Nur musun? Nursuz musun? Ama bence sen nursuzsun yani. Hiç utanmıyorsun değil mi? 3-5 tane çapulcuya takılıp da orada bana o şekilde öyle yorum yazma. Utanmıyorsun değil mi? Pis rezil seni. Bu kadar da olmaz. Hele ki Deniz Boz. Mor, ben bu kadına laf söylemekten bıktım. Bu Deniz Moru. Allah'ım moru eski kaşar. Kaşarlığı da kalmamış. Her tarafı mantar olmuş artık. Çok affedersiniz, poposu orası burası mantar olmuş. Rezil. Çıkmış orada utanmıyor. Yaşından başından utanmıyor. Gelmiş 90 küsür yaşına. Ne diyorsun orada? He, değil mi? Hamileyken beni kapının önüne koymuş. Benim de bütün günahlarım senin olsun. Duydun mu? Sen o lafı oraya yazdın ya, pis buruşuk, pis rezil. Yüzüne eskiden canlı yayınlara çıkıyordun. Yüzüne baktığımda iğreniyordum, kusasım geliyordu. Yüzünün böyle şeyi gitmiş arkadaşlar. Gözünün feri gitmiş, yüzündeki böyle sıfat gitmiş yani. Sıfat denilen bir şey yok bu Deniz Mor'unda. Hareket istediğin yere ver. Deniz Boz, bak soy isminle verdim. Soy isminle verdim, istediğin yere ver. Pislik sene. Utanmıyorsun değil mi?
Bana o tür yakıştırmaları yapmaya, o tür iftiraları atmaya utanmıyorsun değil mi? Pis rezil. Bir de diyorlar ki ay yarınki videoda diyor başlığı belli oldu. Değil mi? Vallahi siz laf yemekten bıkmıyorsunuz. Siz laf arsızı olmuşsunuz. Yani bilmiyorum. Hele bir tane ne o bir tane çirkin bir karı var bir de. Ayfer midir nedir köpek gibi, bu da benim kanalımdaydı. Havadan gelmişti. Köpek gibi bana yorumlar yazıyordu. Bu onların hepsinden köpek zaten. Ayfer. Kapkara bir şey. Çirkin mi çirkin. Kendi sıfatına bak da ondan sonra beni konuş ha. Ayfer misin nesin? Duydun mu? Pislik. Allah'ın pisliği. Allah en sevdiklerinizden çıkarsın. Gerçekten başka bir şey söylemiyorum. Gerçekten. Ondan sonra ta Hortumcu'dan tanıdığım bir kadın vardı. Kadriye köklü müdür, köksüz müdür? Kanı bozuk. Köksüz. He. Evladın varsa Allah evlatlarından çıkarsın. Bak akşamki o yazdığın yazıları Allah evlatlarından çıkarsın. Bak evlatlarının acısını göstersin sana. Bana iftira attın ya sen akşam. Allah evlatlarından, evladın yoksa da ne bileyim en sevdiğinden Allah ciğerine ateş düşürsün. Başka bir şey demiyorum. Sen o iftirayı attın ya oradaki menopozlu yaşlı bunaklara inanarak, inanarak değil aslında onları destekleyerek sen onu yazdın ya. İşte sana da bedduam bu. Ondan sonra isimlerini yazdım arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim. Öznur Genç'ten hiç bahsetmiyorum zaten. Adı batasıca köpek. Allah 7 kat toprağın dibine soksun da. Ondan sonra topraktan böyle çıkartmasın onu. Allah cehennem ateşlerinde yaksın. Daha ne diyeyim yani. Bu benim hakkımda konuşan her türlü kaşarlar, rezilleri Allah benim helalliğimi almadan cennetine nasip etmesin. Pislikler, reziller. Ne kadar terbiyesiz bir insanmışsınız siz ya. Ya terbiyesiz olduğunuzu biliyordum ama bu kadarını da tahmin etmiyordum yani. Arkadaşlar şöyle, dünyada ne kadar iğrenç, küfürlü ya da kaba konuşulan kelimeler var ya, hatta daha açık konuşayım. Cinsel organları bile açık açık yazıp da tatmin olan kişi bunlar. Birbirlerini tatmin eden kişiler. Hepsi toplaşmış oraya. Moruklar çetesi toplaşmış oraya. Cinsel organların ismiyle hitap ediyorlar. Bir de orada oh moh diye sesler yazıyorlar birbirlerine. Pislikler. Çok mu zorunuza gitti benim buramdan öpmesi? He? Reziller. Çok mu kıskandınız? Sizi de öpsünler. Sizi öpmezler ki sizin gibi pisliği ne yapsınlar? Leş kokunuzdan yanınıza yaklaşılmaz. Hele ki Güneş Öngüner. Sen de ver mahkemeye. Alıştık nasıl olsa. He Güneş. Güneş misin? Zebani misin? Sen kimsin? Hele ki sen yırtık dondan çıkar gibi sen ne uğraşıyorsun benimle? Sana ben video yaptım mı? Yapmadım. Seni ben konuştum mu? Konuşmadım. Sen ne ayaksın kızım? Sen ne ayaksın? Terbiyesiz, ahlaksızlar. Böyle yani arkadaşlar toplaşmışlar orada. Ağza alınmayacak kadar Kötü laflar, kaba konuşmalar, böyle birbirlerine söylüyorlar, beni de katarak birbirlerini tatmin ediyorlar. Hepsi buruşuk çetesi bunların, buruşuk çetesi. Bunların hepsini sürgün etmek lazım. Artık İstanbul'da kapandı o yerler. Artık Türkiye'nin neresinde varsa bunları oraya bir sürgün etmeleri lazım ki orada onlar anca orada onlar rahatlarlar. Yani daha açık konuşmak gerekiyorsa ama konuşamıyorum işte. Ceza yememek için anladınız siz onu. Karaköy'de kapandı ha. Karaköy'de kapandı burada. Ama belli ki oradan çıkmasınız. Hepiniz oradan çıkmasınız. Bu kuzey öküzünün, kuzey kaşar karısının kuzey öküzü var ya, kuzey öküzü. Git sen de ver lan. Sen de ver. Yüzsüz. Yani pis hastalıklı. Sen de ver hadi git istediğin yere ver. Pis hastalıklı. He, bir tas çorbaya muhtaç olan, gelinine oğluna köpeklik yapan, çocuk bakan rezil. Bir dilim ekmek bir tas çorba için düştüğün halleri unuttun mu sen? He, sen o durumdasın. Sen ne uğraşıyorsun benimle pislik, terbiyesiz. İşte bu Kuzey Öküzü'nün kanalındaki olanların hepsi Karaköy'den çıkma. Karaköy kapandı. Mecburen şimdi işte sağda solda adam arıyorlar. Sürtünmeye yer arıyor bunlar. Öyle yani arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Ben bunların bu kadar iğrençliğini akşam gözlerimle gördüm. Bu öteki ayyaş köpeğe de geleceğim. Ayyaş köpeğe de geleceğim. Bu ayyaş köpek arkadaşlar bir takım bir şeyler yapmış. Ben kesinlikle inanırım çünkü doğru. İçince kadın herkesi arar. Herkese ses kaydı atar. Herkese şey yapar, şu bu her neyse. Beni ilgilendirmeyen bir konu kesinlikle. Ama oraya girip de bu mal da diyor ki yani konu sanki bu. Kıyamet kopmuş orada bu malın dedi. Ben kendime altın kuyumcuda şey çekeceğim. Ya bize ne bundan? Git al. Ben de gideyim kuyumcuda çekeyim. Önemli olan kuyumcudan al, alırken videonu yap. Parasını verirken şöyle pahalı pahalı şeyler de onun videosunu yap. Ayrıca bizi ne ilgilendirir? Bir de geçmiş oraya ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Benim hiç kimseyle sorunum yok. Benim hortumcuyla bile sorunum yok. Benim sorunum TikTok'la yazmaz mı rezil? Değil mi? Ben çektim senin o ahlaksız videolarını değil mi? Çıplak videolarını ben çektim değil mi senin? Orada ayaküstü bilmem ne yaptırıyordun kendini böyle. Ayaküstü yaptırıyordun ya hani o videolarını ben çektim değil mi? Millete böyle bacağınla böyle bir şeyler hareketler yapıyordun. Ben çektim değil mi onları? Pis rezil. Utanmadan çıkmış oraya. Benim diyor onunla bile sorunum yok diyor. Benim sorunum diyor TikTok'la diyor. Ay TikTok kadar taş düşsün başına. Terbiyesiz, pis buruşuk, pis sarhoş. Böyle yani kızlar. Ben vakit kaybetmeden çıkayım gideyim. Akşam nasıl kıskanmışlar, nasıl kıskanmışlar ya siz nasıl rezil bir insansınız ya. Rakı da içerim, rakı içiyorsam ailemle içiyorum bak. İçtim, içmedim demiyorum ama abimin eviydi orası. Kocam vardı yanımda. O pis sarhoş gibi. Gidip de el alemin masalarına meze olmadım ben. O pislik anca el alemin masalarına meze olur. Bir kadeh rakıya bilmem neresini veren karakter bu. Daha da açık konuşayım yani ister mi? Ya kaşınıyor ya. Daha açık konuşmamı ister mi? Evet arkadaşlar bir kadeh rakıya bilmem neresini veren ayyaş bu.
Gördünüz mü hiç ailesiyle? Sen de diyorsun ya. Aa, ne diyordu? Dur. Bir şey dedi orada. He. Çocuğun sınavı varmış, rakı iç. Sana ne? Sana ne kızım, sana ne? Sen de içsene, git abinle sen de bir kadeh tokuştur. Hiç görmedik nedense. Hep onun bunun adamlarıyla gördük seni. Milletin eğlencelerini çekmekle meşgulsün sen. Allah'ım ya Rabbim ya. Ondan sonra yediğimiz pastadan tutun da içtiğimiz kahveden limon ya nasıl pür dikkat izlemişler kızlar. Pür dikkat izlemişler. Ama gerçekten helal olsun ki bana. Yani nasıl da anlatırlar bunu? Demek ki bir şey var ki izliyorsunuz. Bir şey var ki, ben de bir şey var ki izliyorsunuz. Vazgeçemiyorsunuz. Öyle yani kızlar. Ben vakit kaybetmeden gideyim. Yolda videoyu devam edeceğim. Aklıma gelenleri de yolda size aktaracağım kızlar. Beyaz spor ayakkabı giyeceğim ayağıma. Yazlık ayakkabı, açık ayakkabı mı giysem dedim. Ama yok, beyaz spor ayakkabısı iyidir. Saatimiz de geldi. Ben çıkıyorum. Yolda buluşuruz kızlar. Evet kızlar. Kız çemen biri geldi.
Sıcaktan,
Biri de bilmiyorum ne zaman gelir. Çok sıcaktı.
sıcaktan feleğimiz şaştı.
Sıcaktan şöyle serin bir yer bulduk. Dedik burada bir şeyler atıştıralım ondan sonra.
Acıktım ben, çok erken yedim çünkü.
Saat de kaç? Aa, 3.30 olmuş saat.
3.30.
Tam acıkma saati.
Aynen.
Oh, buz gibi sularımız da geldi. Su çok güzelmiş. Buz gibi su içtim. Dışarıda çocuğun biri cıv çekiyor. Niye bağırıyor çocuk? Sıcağı gücü de var bağırmaya.
Sıcaktan herhalde feleğini şaşırmış o da.
Kızlar hep diyeceksiniz sıcağı anlatıyor ama çok sıcak. Şimdi evden çıktım ben. Evle burası yani 20 dakika yoktur bile.
Sen şanslısın, ben ne yapayım? Ben ta nereden geldim?
Ter içinde kaldım valla.
Ama çok iyi burası şu an.
Şu an buradan kovsalar da gitmeyiz herhalde değil mi abla?
<laughs> Aynen.
<laughs> Çöl sıcakları resmen.
Birden ne kadar ısındı hava.
Evet ya, çok aşırı sıcak. Çöl sıcakları demişlerdi ya. Yavaş ya, su çok soğuk.
Balıklara bak.
Çekelim balıkları da. Bir ayağa kalkabilsem çekeceğim balıkları da. Oh. Lahmacun yiyeceğiz arkadaşlar. Buranın lahmacunu çok güzel. Şimdi diyecekler gene hifalar, kuzey öküzleri hifalar ne diyor biliyor musun?
Sıcakta.
Burası mesela buranın en güzel yeri, tamam mı? Ben burayı çok beğeniyorum, Zeytinburnu'nun. Esnaf lokantasıymış. Esnaf lokantası olsa ne olacak?
Esnaf lokantası niye küçümsüyorlar?
He, esnaf lokantasını küçümsüyorlar. Ya kendileri öyle bir yere asla gitmedikleri için sadece boş boş konuşuyorlar. Boş yani. Kuru sıkı atıyorlar.
Ben lezzetini beğendiğim zaman bir şey söyleyeyim mi?
Ben burayı beğeniyorum.
En lüks yerde de yerim. Lezzetini beğeniyorsam en vasat yerde de yerim.
Evet. Evet.
Temizliğine ve şeyine güveniyorsam.
Millet vallahi şey hani o deniz kenarında arabalarda satılan köfte, ekmek, dürüm ne kadar severek yiyorlar. Ben de yiyorum.
O kadar kendilerini beğenmesinler, küçümsemesinler yani. Önce bir aynaya dönüp baksınlar.
<laughs> Aynen öyle vallahi. Kızlar. Lahmacunlarımız geldi. Çok güzel, nefis.
Bizim hatun çok acıkmış.
Çok lezzetliymiş ama çıtır çıtır.
Afiyet olsun. Arkadaşımız gelsin. Onu bekliyoruz. Ona da yedireceğiz lahmacundan. Bu Kuzey Öküzü'nün saz arkadaşları için bir manastırı buldum. Buruşukları buraya kapatmak lazım, buruşukları. Tam onların yeri. Evet kızlar.
Yesinler birbirlerini orada.
Sevgi neydi? Sevgi emekti. Seni öyle severim ki dengeni kaybedersin. Ne yazıyor orada?
Selamun aleyküm dersin.
Kiliseye gider, selamun aleyküm dersin.
Anladın mı?
Anladın mı?
Bak o burada. Sevgi emektir.
Evet. Bu sözü çok seviyorum. Kızlar, tabii ki Yeşilçam. Az daha başka bir şey diyecektim. <laughs> Sevgi neydi? Sevgi emekti. Elinden tutsam benimle gelir miydi? Serinim işte, alıp götürsene beni.
Dememişim. Ağzım dilim kurusun, ben dememişim ya.
Çok güzel kızlar. Bizim arkadaş gelmedi.
Eğer ben demişsem, eğer onu Doğan söylememişse, eğer onu ben demişsem, daha ben evime gelmek
Bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz bakalım. Aa, Saadet Hanım.
Ay çok güzel sallanacak.
Ben sallanacaktım.
Arkaya çok hızlı gidip gelinmiyor. Duvara vuruyor.
Evet. Eskiden sığıyordum. Şimdi sığıyor muyum acaba? Çok merak ettim.
Sığarsın tabii.
Önceden zayıftım ya.
Şimdi de çok kilolu değilsin ki.
1.40 boyum var ya. <laughs>
Olsun.
Münir Özkul.
Bir ne demişler?
Cüneyt Arkın. Ay çiçekler ne kadar güzel.
Hiç kimse hiç kimse hiç kimse zannetmesin ki herkes hep aynı kiloda.
Nostalji. Kemal Sunal çiçeklerin arasında kalmış. Evet. Sanki yok, ben sanki demişim ki ben 18, 20, 25 yaşındayım demişim.
Seneden seneye, hayır seneden seneye insan vücudu metabolizması farklılık gösterdiği için herkes kilo alıyor.
Evet.
1 kilo, 2 kilo. Ay sırtıma vurdum. Sallanacak mısın? Gel.
Evet. Nasıl?
Gayet güzel. Bak bir de sığmam diyordun.
Sığdım, evet.
Sığdın işte.
Ay ne güzel burası.
Orada sakin sakin sallanacaksın.
Evet, çok da güzel.
Evet, çiçekleri de çok güzel.
Ben bu kafeyi çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de çok seviyorum.
Bak karşımda aynadan yansıma resmi görüyorum şu anda, Yeşilçam. Türk sineması
Türk sinemasının gelmiş geçmiş en büyük üstadları.
en büyük usta oyuncuları. Çok güzel. Bizim doktorumuz da burada. <laughs> Evet.
Evet, hemen karşısı.
Gelmişken muayene olsak mı? Ama sağlıklıyız, bir şeyimiz de yok ki.
Çok şükür hastalık olmasın da.
Evet. Zeytinburnu Tıp Merkezi kızlar, hastalandığımız zaman buraya geliyoruz.
Güzel bir klinik ama burası. Sakin.
Sadece biz jinekolog bölümüne gittik. Çok güzel, memnunuz.
Doktorumuz çok iyi ama.
Evet.
Şu dekoru evde yapmak lazım abla.
Çok zor değil ki, alınabilir aslında. Bunların satıldığı yerler var.
Sen bunu eve sokmazsın ki, dibinde toprak var.
Sokarım ama tertemiz silerim, ondan sonra sokarım. Ne kadar güzel olur salonun köşesinde.
Silmemişler mi?
Evet.
Ay köpek varmış, ödüm koptu kızlar, bir havladı.
Ama bu biraz şımarık ya, bu biraz şımarık.
<laughs> Bir havladı, öyle bir korktum ki. Burayı biraz değiştirmişler arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim burayı hazır müzik yokken. Daha güzel bir hale getirmişler. Heh, hemen de kurulmuş Saadet Hanım en serin yere. Değişmiş burası. Daha daha güzel olmuş. Değişmiş diyorum, daha güzel olmuş. Çiçekler yoktu önceden. Kızlar,
Dırırırt dıt, dıt dırırırt dıt.
ben kahveden vazgeçtim. Nuri Alço gazozu içmeye karar verdim. Sen de ondan iç. Ne içeceksin?
Yunan frappesi.
O ne kız? Gittin gene en enteresan bir şeyi buldun.
Bunu denemek istiyorum.
Gerçek mi?
Evet, denemek lazım.
Ben Nuri Alço gazozu.
Tamam.
Gazoz. Kızlar çok güzel, püfür püfür serin burası.
Kenya kahvesi istiyor musun?
Ay istemiyorum. Kenya kahvesi mi?
<laughs> Evet.
İstemiyorum.
Etiyopya, Kolombiya, Guatemala,
Hı, say sen isimlerini.
karamel macchiato, karamel latte, vanilya latte, chestnut krem, hot chocolate, white chocolate, zebra mocha, ice tea latte, affogato, affogato, salep.
<laughs>
Bu sıcakta salep iç.
Ege diyor içiyorlar diyor. 120 liraymış Salep'in bardağı.
Orijinal saleptir o ama.
<laughs> Evet kızlar. Ay.
Kahvelerimiz geldi. Sonunda aradığımız içeceği bulduk.
Evet, ah, anlatsın size kızlar. Sesli konuş biraz.
Nuri Yalçın gazozu istedik.
Evet.
Ama gazoz yokmuş. 6 yıldır listeden kaldırmışlar. Ben de sinir, işte müziğinden dolayı rahatsız olan müşteri varmış.
Sebebini sordum. Olay çıkartmışlar.
Olay çıkarttı diye. Ben de çok sinir oldum. Müşteri istedi diye menüden bir şey kaldırılmaz. Ondan sonra düşündüm düşündüm.
Neydi?
Yunan frappesi içelim dedim. Yunan frappesi kahvenin soğuk suyla dövülerek yapılması öyle oluyor.
Siz sever misiniz Yunan frappesini? İlk defa duydum. <laughs>
En sonunda filtre kahveye karar verdim.
Yok. Ondan sonra da bim bam bom kahvesi, bim bam bom içeceği istedi.
Bim bam bom, evet.
Bim bam bom.
Müzik
Müzik geliyor.
müzik açtılar.
En son ben damla çikolatalı kahve, damla çikolatalı kahve. Sen de filtre kahve.
Ben filtre istedim.
Kapatıyorum kızlar. Müzik başladı. Evet kızlar. Aa, tam videoyu başlattım geldi. <laughs> Hoş geldin. Ne haber?
Hoş geldin.
Canım, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Tam şimdi ne diyordum biliyor musun? İnşallah taksici yabancı olduğumu anlamaz da dolaştırmaz diyordum.
Gel.
Öyle
Sabit bir fiyat.
Gel canım. Tam video başlattım geldin.
Otelle çalışıyor.
Gel gel gel.
taksimetreyle şey yapıyorlar ya, taksimetreyi dolaştırıyorlar.
Yok yok. Getirmiyorlarmış. Bayağı bir sohbet ettik.
Ay.
Abone de oldu.
Ha, teşekkür ederim.
Abi abone etti. Biraz izledi.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben sizi çok özledim.
Gerçekten lafın üstüne geldin.
Tam lafın üstüne gelme. İyi insan lafın üstüne gelir.
Merhabalar. Senden önce ben diyormuşum. Merhabalar.
<laughs> Ben merhabayı başlatmıştım zaten.
<laughs> Aa,
Ben başlatmıştım videoyu zaten. Tam böyle açtım kızlar, kızçeler gelmedi diyecektim. O arada tam karşıya baktım, seni gördüm.
canım benim. Gelmem mi?
Evet. Çok sıcak değil mi gene?
Sen yeter ki bekle, geç de olsa çok sıcak.
Çok sıcak değil mi gene?
Gerçekten çok sıcak.
Ne yapıyorsun?
Kızlar biz tekrar buluştuk. Ne yapalım?
Nasılsın? İyi misin?
Sizi çok özledim.
Biz de özledik.
Vallahi.
Galata'ya gittiniz mi o gün?
Gittik.
Nasıl, güzeldi değil mi?
Evet, evet.
İçine girdiniz mi?
Yok, o kadar yapamadık. Çünkü artık korktuk hani geri döndük.
Etrafını.
Bayağı bir çok,
Ha,
Niye?
çok kalabalık oldu.
evet, orası öyle oluyor.
Aha, bayağı bir kalabalıklaştı.
O gün zaten çok yorucu bir gündü.
Evet,
Galata'nın etrafında o yürüdüğümüz yerler var ya, oralar zamanında hep mezarlıkmış.
Şöyle durayım.
gerçekten.
Evet.
Tılsımlıdır oralar.
<laughs> Çünkü Galata'nın eski halini, ilk kurulduğu andaki halini resimlerden görüyoruz ya.
Nerelere bastık acaba?
Orada hep mezarlıklar görünüyor. Zamanla yıkılmış o mezarlıkların üstüne artık restoranlar, kafeler
Evet.
Ne içersin?
yapılmış. Önce aç mısın? Biz yemek yedik.
Sen gelmeden önce
Çok acıktık çünkü.
Ay canımsınız.
aç mısın?
Yok menü bakalım, tatlı bir şey öyle bir şey varsa belki.
Ama biz lahmacun yedik. İstersen.
Sever misin lahmacun?
Yani burada yok
Çok severim.
Çok güzel.
ama geri gitmemiz.
Biraz ileride.
Yok.
Süper.
Burada severim ama her yerden yemez. Sizin yediğiniz yerden yerim.
Yok, bizim yediğimiz yer işte.
Biz orada yedik.
Süperdi.
Yok ama burada tatlı bir şey ne var hani bilmiyorum.
Güzeldi. Değişmiş, el değiştirmiş burası.
Yani
Ha tamam, o zaman ne alalım? Meşrubat alalım.
Biz kahve içtik.
ama sen aç karnına nasıl içeceksin şimdi?
Ben kahve alayım. Ben aç değilim aslında. Hani küçük bir atıştırmalık tatlı
Bak ne diyeceğim.
İstersen atıştır.
olabilir.
Ya şey iç.
Ne?
Ondan sonra
Evet, ondan sonra
Kafe krema vardır herhalde burada.
karn.
Bir kahve içeyim.
Hı hı.
Sonra kalkalım.
zaten büyük bir kaos yaşadık kahve yüzünden.
Sebep?
Biz Nuri Alço gazozu istedik.
Anlatacağım. Nur Alçı.
Nuri Alço gazozu yokmuş.
Hı.
Ben de çağırdım.
Evet.
Neden? Dedi ki biz onu kaldırdık dedi.
Ay müzik başladı.
Neden dedim menüden kaldırdık?
<laughs> Evet kızlar.
İndirim mi? Yere de koymak
Çantayı alayım mı?
Ağzı açık. Ağzı açık.
Nurcan sallanmadan olmaz.
Evet. Azıcık ben de çocukluğumu yaşayayım.
Evet, çiçeklerin arasında.
Saadet, zayıf çek.
Ay müzik sesini almaz inşallah.
Vay.
Dışarı çıkayım inşallah müziğin sesini almamıştır kızlar. Yedik içtik gözden düştük.
Ay güzel. Ay.
Hadi kızlar. Kızlar, kızçeler. <laughs> Şunu da toplayayım. <laughs> Kendime şey işte.
Komedik.
<laughs> Olsun bakalım. Vallahi inşallah çekiyordur. Sadece tepeyi çekmiyordur he. Bak bakalım. Boyun yetişmez ki.
Yok çekiyor.
Çekiyor mu?
Kardeşler gördüm.
<laughs> Evet kızlar. Zeytinburnu Bulvar Caddesi'nde yürüyoruz. Ah Nurcanım, Nurcanım. Zeytinburnu <laughs> Bulvarı'nda gezmek sana da nasipmiş.
Artık yani ölsem de gam yemem.
<laughs> Değil mi?
Zeytinburnu görmeden öldüm demem. <laughs> Çok sağ olun. Allah razı olsun davet ettiğiniz için
Şimdi
Sen sağ ol.
tekrardan. Vakit ayırdığınız için.
Ama yemek yemedin işte.
patates kızartması yedim sadece ama.
Yedik yedik. Patates kızartması yedik.
Ben lahmacun yedireceğim. Bak biz lahmacun şul dedik. Çok güzel.
Aa orası gerçekten
Evet.
İster misin? Hadi geçelim.
yok.
Bir tane de olsa ye.
Şiştim gerçekten. Kola da
Tadına
Patatesle mi?
içtim ya.
bak ama.
Aa, doydum ama ziyan olur.
Çok güzel, tadına bak.
Ay.
Patatesi bitiremedim ama.
Bir tane ye. O çok büyük değil ki. Bir tane yiyebilirsin.
Yarım tane ye.
Yok ya.
Ha, o.
Vallahi bak.
Senin safra kesen yok.
Benim safra kesem yok. Bana bir tane alır mısın?
Alırız. Alırız, alırız.
Lütfen taşsız olsun, taşlı olmasın.
Taşlısı daha iyidir.
<laughs> Yok, onu aldılar benden. <laughs>
Çok geçmiş olsun.
Olsun, taşı toprağı altın derler.
Sağ ol. Ha, değil mi?
Kızlar biz şimdi nereye gidiyoruz? Biz şimdi Orium'a gidiyoruz.
Evet. Biraz da kız kıza takılacağız şöyle, değil mi?
Serinlik çıkmış. Evet. Kız kıza gezelim bu gece.
İçip eğlenelim bu gece.
Evet.
Hadi sen de sıra, sen de söyle, uydur.
Serinlemiş. Sen söyle Yıldız Tilbe'nin şarkısını.
Hangisi?
Buruşuklara.
Ha.
Bin dereden su getirsen avunamazsın. Arınamazsın. <laughs> Sussam olmaz, konuşsam olmaz.
Arınamazsın. Laf. He.
Unutmuşuz şarkıyı.
Sussam olmaz, konuşsam anlamazsın.
Sevmekle hakkından. Vallahi unutmuşum he.
Gelmek mümkün mü söyle.
Çok çok sene oldu ya Yıldız Tilbe dinlemeyeli.
Evet neyse biz sözlü olarak şimdi bin dereden su gelseler arınamazlar arkadaşlar.
Hiç kimse kendini arındıramaz.
7 camiden su toplasalar. Ondan sonra 40 dalgadan Marmara'nın denizinin dalgasından 41 damla su alsalar, hamama gitseler, hamamda 40 tas suyla kırklansalar
Yıkana yıkana <laughs> derilerini.
Derileri de yüzülse.
<laughs> arınamazlar.
Aa.
Yok. İçlerine işlemiş pislik.
Bir de yani aydınlık çok güzel. Böyle karanlıktan çıkmanızı tavsiye ederim gerçekten.
Evet.
Oksijenin daha güzel.
Aydınlık güzel.
De ben karıştırdım. <laughs>
Çok yaşa emi.
Asimi üzenler de inşallah tez zamanda üzülür.
Amin.
Amin.
Amin. Terlikler ne güzel renkleri var.
Alalım mı birer tane? Şakarak şakarak giyeriz.
Ay müzik var.
Bu Crocs'lar
Olacak ya.
Nurcan bak.
O okuyor, o aldı.
Bana yakışır mı? <laughs>
Başka rengi yakışır. O renk ama aa.
Bu ne ki? Bindallı desem bindallı değil.
kaftan gibi bir şey.
Annemin bindallısı var bende, biliyor musunuz? Gelin o da kendisi.
Aa, sakla onu.
Bak resmini çeker yollarım işte o güzel şundan.
Bu ne acaba? Bindallı değil.
Sizin evlenirken giyer belki.
Dondurma kıyafetine benziyor.
Annem ne zayıfmış.
Olmaz mı kızına?
Kolumdan geçmedi artık. Geçmez.
Kızlara olur.
Olmaz. O da Asi ablası gibi. Ben daha kiloluyum. O daha zayıf.
Şöyle bir şey al.
Kızlar, midye, kokoreç. Kokoreç sever misiniz? Ben hiç sevmem.
O zaman düştüydü.
Parlak parlak kıyafetler kızlar. Entariler. Evet kızlar, bugün de böyle oldu. Videomuz çok da uzatmayayım. Sizlerle vedalaşayım. Hem yürüyeyim hem şöyle önümü çekeyim. Yorucu bir gün oldu ama pazar günkü yorulduğum kadar yorulmadım gerçekten. Çünkü burası benim evimin şey olduğu için, Öyle yani. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Şimdi o pislikler var ya. Pisliklere söylüyorum. O özellikle de o öküze söylüyorum. Boşuna uğraşma. O seni bilmiyor. İzlemiyor, bilmiyor. Hani akşamki rezilliğinizden haberi yok yani. Boşuna çenenizi yormayın. Terbiyesizler. Lastikli çarşaflar. Ne, battaniye mi bunlar? Evet kızlar, battaniyeler. Ay her yerde de müzik var. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın. Ay, mağazaya geldim kıyafet çalmaya. Nasıl? Bunları almayı düşünüyorum.
Çalmışken birkaç tane çal.
Etiketleri üstünde, barkodu üstünde. Bunu da göstereyim dedim. İnşallah güzel durur. Nurcan da diyor ki kız sen zayıfsın ya diyor. Değilim aslında da.
Ama çok zayıf gösterdi seni.
Spora başlayacağım ya. Şöyle. Güzel olduysa alıyorum.
Güzel güzel, çok güzel. Harika.